Evet, önce bir fotoğraf alalım.
Bu tarafa hemen yerini değiştir. Sen, sen yerini değiştir. Bu tarafa geç vatandaş.
Ee, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Tüm belediye üst kadrosu ve memur arkadaşlarımıza. Başkanımız Fatma Katma Hürriyet, Tüm Bel-Sen Başkanımız Erdal Karakuş'a. Ee, ben çok fazla uzatmayacağım. Ee, Tüm Bel-Sen ile İzmit Belediyesi arasında yapılan toplu iş sözleşmesi törenine hepiniz hoş geldiniz. Ee, konuşmalarını yapmak üzere öncelikle Tüm Bel-Sen Başkanımız Sayın Erdal Karakuş'a ben e, söz veriyorum.
Arayı açın, oradan böyle tek şöyle. Burası.
Değerli Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım, birim amirlerimiz, Tüm Bel-Sen Sendikamızın çok kıymetli üyeleri, aramızda bulunan işçi arkadaşlarımız, Kocaeli'de ve Türkiye'nin her yerinde aynı ortak mücadeleyi sergilediğimiz dost ve yoldaş grubumuz, Genel İş Sendikamız, değerli şube başkanımız ve basın emekçisi arkadaşlarımız elbette. Ee, sendikacıların en mutlu günü herhalde e, böyle günlere denk geliyor. Şimdi okuduğumda beni çok çarpan mısralardan birisidir. Bundan tam yedi yüz elli yıl önce yazılmış Orta Doğu'nun önemli şairlerinden Sadi Şirazi ölüme yakın şöyle bir e, mısra yazıyor. Diyor ki, bir ömür daha yaşamalı insan, çünkü bu hayatı sadece umut ederek geçirdik diyor. Aslında bir sendikacıların ruh halini yansıtan cümlelerden bir tanesi bu. Şöyle ki, sendikacılar genelde inatçı insanlardır ve dünyayı değiştirmek gibi böyle çok da umutlu olmayan bir çabanın peşine düşerler. E, fakat yaşam bir dönem sonra gelir ki yaşam pek de değişmemiş. Hatta bazen de kötüye gitmiş. Bu bazen bizi karamsarlığa sürükler. Ama dönüp baktığımızda umut edecek bir şeyler ararız. Bir şeye sarılmak isteriz. Bu kadar çaba, mücadele, fedakarlık. Bir bakarız ki hayır, geçmişte bir takım önemli şeyler de yapılmış. Bütün bu kötülüklere, bütün bu sömürü düzenine rağmen bugün önemli bir takım kazanımları elde ettiysek eğer, gerçekten geçmişte bizim ardıllarımız, yani öncülerimiz dediğimiz komutanlarımızın çok önemli kazanımları, çok önemli fedakarlıkları üzerine bir dünya düzeni kurulmuş ve daha iyisi elbette yapılabilir.
Bütün bunlara baktığımızda bugün bu güzel manzara, bu örnek manzara maalesef yeryüzünde e, aynı ölçekte yaşanmıyor. Yeryüzünde çok ciddi anlamda bir neoliberal iktisadi bir sömürü düzeni, buna bağlı bir savaş, şiddet, otoriter rejimlerin yükselmesi, dört yüz yetmiş milyon insanın işsizlikle boğuşması, halen ve halen Güney Yarımküre'de insanların birçoğunun bırakın temiz içme suyunu, temel sağlık problemlerine bile ulaşamadığı bir yeryüzüyle karşı karşıyayız. Çelişki çok daha fazla büyüyor. Bu çelişki ülkemize geldiği zaman da çok fazla iyimser anlamda değişmiyor. Halen ülkemizde her dört insandan bir tanesi işsiz, iş aramakta. bir milyondan fazla çocuk işçi barındırıyoruz. Çocuk işçilikte dünyanın ilk on ülkesi arasındayız. Bu da vahim tablolarımızdan bir tanesi. Gerçekten kadın cinayetlerinde, çocuk istismarlarında da yeryüzünde maalesef sıralamamız tersten şampiyonluğa doğru kötü anlamda ilerliyor. Ve bunun dışında sendikal haklara yönelik müdahaleler, grevlerin yasaklanması, e, sendikal tercihlerdeki özgürlüklerin önünün ciddi anlamda siyaseten kesilmesi ve her şeyden önce elbette bin dokuz yüz doksanlarda bizim alana çıkma gerekçemiz olan bu ülkenin bizim vergilerimizle, babalarımızın, dedelerimizin vergileriyle oluşturulmuş Cumhuriyet'in çok önemli kazanımları, yani fabrikalarımız, kitlerimiz, kuruluşlarımız, arazilerimiz, yollarımız, köprülerimizin tümünün biz satmayın dememize rağmen satılmasına karşı artık bugün her temel hizmeti bir başka ücret ödeyerek kazanır hale geldik. Neredeyse hiçbir kamu hizmetini bedelini ödemeden alamaz hale geldik. Hal böyle olunca biz gerçek toplu sözleşme peşinde koşan ve gerçek sendikacılığı yapmaya çalışan örgütlerin üzerindeki sorumluluk çok daha fazla oluyor. Şimdi bugün buradaki kesişmenin, toplantının çok kıymetli bir önemi de var. Bugün bunu burada anlatmazsam olmaz. Değerli dostlar, doksanlı yıllarda işte burada kurucu sendikalarımızın üyesi ağabeylerimiz, sendikal önderlerimiz de var. Üç tane memurun sendika kurmak için yan yana geldiğinde gözaltına alınma gerekçesi olduğu, tutuklanma gerekçesi olduğu yıllarda bu sendikalar korkunç baskılara rağmen kuruldu. Ve bu sendikalar kurulur kurulmaz da ilk iş olarak da gerçek bir toplu sözleşme yapmanın peşine düştüler. Tüm Bel-Sen Sendikamız yerel yönetim iş kolunda ilk kez kurulduğunda bin dokuz yüz doksan altılı yıllarda Gaziantep Belediye'mizde ve o dönemki İzmit Büyükşehir Belediye'mizde iki tane örnek toplu sözleşme imzaladı. Bu, bu topraklarda, Anadolu'da bir ilkti. Elbette Cumhuriyet Savcıları boş durmadılar. Derhal ceza davaları başladı. Dönemin belediye başkanları yargılandı. Bunu imzasını atan sendikacılar yargılandı ve bu hukuksal mücadele sonucunda iki bin yedi yılında Tüm Bel-Sen'in AİHM'deki örnek davası kamu emekçilerinin lehine sonuçlandı. Bununla da kalmadı. AİHM bizim davamızı o kadar önemsedi ki arkadaşlar, kırk yedi tane ülkeye, kırk yedi ülkeye bizim davamızı emsal olarak gösterdi. Yani İzmit Belediyesi ve Tüm Bel-Sen'in buluşmasının sadece Türkiye'de değil, e, yeryüzündeki emekçiler açısından çok önemli bir kesişme tarihi var. Milyonlarca emekçi bizim bu toplu sözleşme mücadelemizin üzerinde bir yeni hak kazanımına ulaştı. Ve biz yıllar sonra tekrar İzmit Belediye'mizde, hem İzmit Belediye'mizde hem de buradaki emekçilere tekrar yetkili sendika olarak buluşmayı başardık. Devraldığımız toplu sözleşme Maalesef pek çok antidemokratik maddeyi içeren, e, hiç olmaması gereken, İ L O sözleşmelerine tamamen aykırı hükümleri içeren ve ücret olarak da örneğin bir kesime hiçbir ücret vermeyen, sözleşmelileri dahil etmeyen ketum, sıkıntılı ve kötü bir sözleşmeydi. Bu sözleşmeyi o dönem Sayın Belediye Başkanımıza gerçekten aldığımız seviyeden çok çok önemli bir yere çıkardık. Antidemokratik maddelerin tümünü elimine ettik. Ücret meselesinde gerçekten o eşitsiz uygulamaları makul bir miktara kadar çektik ve bugüne getirdik. Toplamda bugünkü toplu sözleşmemiz gerçekten, ben o kısımları Sayın Belediye Başkanımıza bırakıyorum ama gerçekten maddi anlamda şu zam yağmuruna, temel hizmetlerdeki bu korkunç fahiş artışlara bizi her geçen gün açlık sınırına doğru sürükleyen kapitalist piyasaya karşı çok ciddi bir destek anlamına geldi bu toplu sözleşme. Öyle ki bu toplu sözleşme içerdiği oranlar, içerdiği hükümler bakımından bizi Kocaeli'nin zirvesine çıkardı. Ve Türkiye'de pek çok büyükşehir belediyesinin önüne taşıdı. Hatta ve hatta katılımcılığı, şeffaflığı ile birlikte aslında ya Türkiye'nin en örnek sözleşmesi haline getirdi. Bunu niye söylüyorum? Bunu şunun için önemsiyorum. Bakın ilimizde sendikamsı yapılar belediyelerde toplu sözleşme imzaladıklarını iddia ediyorlar ama şöyle yapıyorlar. Sadece basına bir bülten gönderiyorlar. Beş kişilik bir fotoğraf gönderiyorlar. O görüşmeler nasıl yapıldı? Ne konuşuldu? Hangi konular masaya yatırıldı ve nasıl sonuçlandı? Üyesinin haberi olmadan toplu sözleşmeler yapıldı. Oysa biz burada, ben gene son teşekkür elbette belediye başkanımıza bırakarak onun, onun öncesinde mali konularda belediyenin tüm bütçesini, tüm giderlerini, tüm kalemlerini bizimle bütün açıklığıyla paylaşan Mali Hizmetlerden sorumlu belediye başkanı yardımcımız Seyran Hanım'a teşekkür ederek başlıyorum. Çünkü hem belediye bütçesini gözeten, sonuçta biz bu bütçeyi hem işçi arkadaşlarımızla hem de Kocaeli halkıyla paylaşıyoruz. Ortak bir bütçeden havuzumuzu almaya çalışıyoruz. Aynı şekilde insan kaynakları birimimiz, mali hizmetler birimimiz bu konuda bizim bütün açıklığıyla bilgileri paylaşarak çok doğru rotada bir e, formasyon hazırlamamıza yardımcı oldular. Ve biz buna rağmen taslağımızı getirdik. Salı günü burada üye arkadaşlarımıza sunduk. Dedik ki arkadaşlar bizim taslağımız bu. Ve biz bu konuda belediyemizle mutabakata vardık. Ama siz onaylıyor musunuz? Yani böyle bir demokratik süreci işlettik burada. Sağ olsun üyelerimiz bize bu anlamda bir onay verdiler. Bu sözleşmeyi imzalamaya biz de rızamızı gösteriyoruz dediler. Ve bugün işte bu finale gelmiş durumdayız. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlarım, e, belki bu kadar sık bu kalabalığı bir arada e, göremiyoruz, yakalamıyoruz ama son sözlerimle şunu bitirmek istiyorum açıkçası. Bir yanlış hayal görüyoruz hep beraber, Türkiye ve yeryüzü emekçileri olarak. Ya da bir illüzyona kapılıyoruz. Kapitalizmin insancıl bir şekilde çalıştırılabileceğine dönük bir inancımız var. Sanki kapitalizm ehil ellerde yönetildiğinde insanlar, emekçiler hakkı olan ücreti evlerine götürebilirler gibi bir e, Kanı oluşuyor. Değerli dostlar, buranın ve yeryüzünün tüm emekçilerinin ortak düşmanı, insanoğlunun bu en büyük hastalığı olan her şeyi serbest piyasaya devretme, her şeyi bir kuruş kâra devretme, bütün toplumsal kaynakları özel sektörlere, müteahhitlere, bir avuç iş adamına peşkeş çekme süreci artık insanoğlu için dayanma sınırının sonuna gelmiştir. Bir başka yaşam kurabilmeliyiz. Ekolojik, toplumsal cinsiyet eşitlikçi, çocukları çalışmak zorunda bırakmayan, dünyanın tüm kaynaklarını ortakça, eşitçe paylaşmaya dönük yeni bir yaşamı tüm insanlık kurabilir. O yüzden işte bu toplu sözleşme sadece burada değil, buradan Kocaeli'ye, Kocaeli'den Türkiye'ye ve yeryüzünün tümüne yönelik. Bakın siyaset alanı, yerel yönetimlerde belediye başkanlarımız, işverenlerimiz ve gerçek sendikal faaliyet bir araya geldiği zaman bunlar başarılabiliyor. Biz bu mesajı bugün vermeye çalıştık. Dolayısıyla bugün buradaki başarı insanlığa da bir çığlık, bir mesaj anlamını taşıyor. Bu sebeple Sayın Belediye Başkanımızla ilgili birkaç cümleyi de burada ifade etmek durumundayım. Başkanımızla benim kişisel tanışıklığım ve sendikamızın ilk teması milletvekilliğinin de öncesinde emek komisyonları döneminde başladı. Yani henüz genç bir siyasetçiyken, hala genç bir belediye başkanımız, e, emek komisyonları üzerinden bir ortak faaliyet yürütme şansı yürüttük. E, ve o dönemde Kocaeli'deki bütün emek sorunlarına, grevlere, işçi direnişlerine, sömürüye dair ortak dosyalarımızı paylaştık. Sonra milletvekili döneminde tüm bu bilgiler, tüm bu e, ortak üretimler meclise çok yoğun bir şekilde taşındı. Ve ne şanslıyız ki gerçekten bugün belediye başkanı olarak bizim karşımızda ve sendikal muhatabımız durumuna gelmiş durumda. Ee, iki cümlesini ben çok önemserim belediye başkanımızın. Bir tanesi hep söyler zaten yan yana geldiğimizde, ben işçi çocuğuyum der. Bu çok önemli. Yani e, belediye başkanlığına kendinizi bıraktığınızda bir safahat alanına da terk edebilirsiniz kendinizi. O kolaylık, o rahatlık, o etrafınızda koşturan insanlar sizi bir ayda iki ayda nereden geldiğinizi unutturan bir atmosfere de maalesef dönüşebilir. Çünkü ben on dört yılda altmışa yakın belediye başkanıyla çalıştım. Hayal bile edemeyeceğiniz kötü tiplerle de muhatap olmak zorunda kaldım. Yani kadın ve erkek memurları yağmurda çalıştıran, akşam da onları askeri nizam gibi yan yana dizip küfür eden belediye başkanlarından tutun da kendi memurlarını kendi özel şirketinde bedavaya çalıştıran belediye başkanlarıyla dahi karşılaştım. Hal böyle olunca Sayın Belediye Başkanımızın bir başka cümlesi de benim açımdan önemli. Ben de bu bütçeyi her zaman vicdanen emekçilerle en üst düzeyde paylaşmaya çalışan bir tavrım ve bir yaklaşımım vardır. Bu da bizim açımızdan çok önemli. Biz bunu her belediye başkanımızda göremiyoruz. Çünkü bu hem gençliğinden hem e, birikiminden hem de aynı zamanda aslında siyasi çizgisinden kaynaklanan bir duruş. Ve son sözlerimi şöyle ifade etmek istiyorum. Sayın Belediye Başkanımızın bu bakışı, bu duruşu ve bizlerin buradaki bu şeffaf çalışma biçimiyle birlikte biz Kocaeli'de başta yerel yönetimlerde çalışan tüm memur arkadaşlara, tüm işçi arkadaşlara buradan bir kocaman selam göndermek istiyoruz. Bakın biz burada bunu yaptık. Siz bugüne kadar sizi şu hazin durumunuza düşüren tercihlerinizden vazgeçerseniz bu manzara yarın Kocaeli'de de yaşanabilir. Hatta bu manzara Türkiye'de de egemen hale gelebilir. Yapacağınız tek şey tercihlerinizi değiştirmek. Tercihler değişmediği sürece yaşam da değişmiyor. Dolayısıyla çok da uzatmak istemiyorum. Bu mutlu günümüzde sizleri de sıkmak istemiyorum. Değerli dostlar, Hepimizin ortak emeği. Ben tekrardan Sayın Belediye Başkanımıza, kurmaylarına, kendi cefakar şube yönetim kuruluma, çok da yordum onları son iki buçuk aydır, haklarını helal etsinler. Ee, bu sözleşme sürecine katkı koyan tüm arkadaşlara kocaman bir teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Konuşmalarından ötürü Başkanımız Erdal Karakuş'a teşekkür ediyorum ben de. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hoca'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli sendika başkanım, yine dost sendikamız, değerli işçi sendikamızın kıymetli başkan ve yöneticileri, çok kıymetli başkan yardımcılarım, müdürlerim, değerli çalışan arkadaşlarım, memur kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ne güzel bir ortam, ne güzel bir birliktelik, güzel bir dayanışma ve bu dayanışmanın sonucunda da inşallah birazdan güzel bir sözleşmeye hep birlikte imza atacağız. Tabii ki ben de bütün ekibimle birlikte bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Göreve geldiğimizden bu yana gerçekten işçiden, emekten, emekçiden ve alın terinin hakkından yana olmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar şeffaf süreçler, sevgili başkanım da ifade etti. Bütün belediyemizin durumunu, mali tablosunu, bütün bilgilerini, verilerini şeffaf bir şekilde gerek işçi sendikamıza gerek memur sendikamıza hiçbir amasız, fakatsız ve herhangi bir sansür uygulamaksızın önlerine koyduk. Dedik ki tablo bu, durum bu. Beraber dayanışma gösterelim. Bizim tavrımız her zaman emekçiden, işçiden, alın terinden yana ve bu konuda da en üst seviyede beraberce emekten yana ne tavır koymamız gerekiyorsa yan yanayız dedik. Ve o günden bu yana tavrımızı hiç değiştirmeden bugün yine yeni bir sözleşme sürecinde, yeni bir imza sürecindeyiz. Aynı tavırla yine yolumuza devam ediyoruz ve edeceğiz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz sene çok güzel bir sözleşmeye yine memur sendikamızla birlikte, Tüm Bel-Sen'le birlikte e, güzel bir imza atmıştık. Orada sevgili başkanım da ifade etti. İzmit Belediyesi ve Tüm Bel-Sen Kocaeli Şubesi arasında iki bin yirmi yılı başında ilk kez imzalanan toplu sözleşmesiyle birlikte geçmiş dönemlerde sözleşmelerde yer alan antidemokratik tüm maddelerin değiştirilmesine hep birlikte dayanışmayla imzamızı atmıştık. Sözleşme tamamen çalışma barışına uygun bir sözleşmeydi. Özellikle yıllardır yerel yönetimlerde, belediyelerde antidemokratik uygulamalar, Ne yazık ki eşit işe eşit ücret mantığından çok uzak uygulamalar hep herkesin kanayan yarasıydı. Biz bunu işçi tarafında da memur tarafında da nasıl adil ve eşit bir düzene getirebiliriz diye sendikalarımızla birlikte hep dert ettik ve üzerine beraberce çözüm aradık ve yine memur sendikamızla birlikte tamamen çalışma barışına uygun hale getirerek daha önce memurların haklarından yararlanamayan sözleşmeli personellerimizi de ilk imzaladığımız sözleşmeyle birlikte kapsam içerisine aldık ve tüm sözleşmeli memurların da iki bin yirmide imzalamış olduğumuz sözleşmede yer alan bütün haklardan yararlanmasını sağlamış olduk. Yeni dönem toplu sözleşmemizde ise çağdaş dünya normlarına uygun düzenlemeler ile daha da geliştirdik. Daha da hakları ve bu konuda imkanları daha da yukarı düzeye çekme fırsatımız oldu. Yine dayanışmayla birlikte sen ben demeden, herhangi bir taraf gözetmeksizin eşit ve adil bir düzen anlayışıyla birlikte sendikamızla kol kola dayanışma içerisinde bu, e, daha geliştirdiğimiz sözleşmeye imza atmış olacağız. Bu doğrultuda da kadına şiddete dönük kapsamlı hükümler tesis etmiş olacağız bu yeni sözleşmemizle birlikte. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde tüm kadın emekçilere biliyorsunuz idari izin vermiştik. Yine aynı anlayışla bir kadın başkanı olarak tabii ki yine haklı gururunu yaşıyorum bunun. Yine aynı anlayışla sendikamızla birlikte bu çalışmamıza devam edeceğiz. Bu haklarımız bu, e, sözleşmemizde de yer alacak. Katılımcı komitelerin yine geliştirilmesini sağlamış olacağız bu sözleşmemizle birlikte. Aynı zamanda sendikal mücadeleye de elimizden geldiği kadar masanın o tarafı bu tarafı demeden destek vermeye de gayret ediyoruz sendikamızın talepleri doğrultusunda. Yine kurumda kolektif başarı ve buna dair proje geliştiren emekçilerin ödüllendirilmesini yine bir ifade altına aldık. Bunu da çok önemsiyorum. Belediyeler üreten belediye vizyonuyla hareket etmeliler. Yeni fikirler, yeni projeler, yeni anlayışlar çalışanlarımız tarafından üretilmesi çok ama çok kıymetli. Sadece emir ve talimatlara uyulması değil, aynı zamanda hepimiz bu kentte yaşayan insanlarız. Ben belediye başkanıyım, sizler çalışanlar ama aynı zamanda biz bu kentte yaşıyoruz, çoluk çocuk büyütüyoruz. Bu kentin sorunlarıyla biz de yeri geliyor yüzleşiyoruz. Bu kentin ihtiyaçlarını hepimiz aslında yaşıyoruz. Dolayısıyla bu ihtiyaçlara, bu sorunlara, sıkıntılara hep birlikte akılcı, yenilikçi ve gerçekten üretken bir anlayışla çözüm üretebilmek hepimizin sorumluluğu. O yüzden de belediyelerde çalışanlarımız mutlaka daha üretken olmalılar.
Yeni şeyler, yeni projeler, yeni fikirler, kentin daha gelişmesi için, marka değerinin arttırılması için sadece rutin hizmetleri sunmak adına değil, yeni hizmet alanlarını da geliştirebilmek adına yenilikçi düşünmeleri, yaratıcı düşünmeleri, vizyoner olmaları çok çok kıymetli. Ama tabii ki bu rutin hizmetlerin ve rutin sorumlulukların dışında belediyesi için, kenti için, bu kentte yaşayan yurttaşlar için eğer çalışanlarımız yeni bir şey, yeni bir fikir üretiyorsa bunun da karşılığında mutlaka ödüllendirilmesi gerekiyor. Bunun bir karşılığının olması gerekiyor. İşte biz de proje geliştiren, yeni fikirler üreten, kolektif başarıyı, dayanışmayı önemseyen çalışanlarımız için, memurlarımız için, e, ödüllendirilmesini öngördük ve bu sözleşmemizde buna yer vermiş olduk. Bu sözleşmemiz iki yüz yirmi sekiz memurumuzu ilgilendiriyor. Normal memurlarımız ve sözleşmeli personellerimiz dahil olmak üzere toplamda iki yüz yirmi sekiz çalışanımızı, emekçimizi kapsıyor. Diğer yandan geçtiğimiz yıl yaşanan ne yazık ki yüksek enflasyon ve temel tüketim hizmetlerine yapılan faiz zamlara karşı emekçilerimizi korumaya çalıştık. Hanelerine götürdükleri gelirin ciddi oranda artmasını sağladık bu sözleşmeyle birlikte. İşte buna istinaden rakamlar üzerinden konuşacak olursak eğer, memur ve amirlerimize yeni dönemde yüzde yüz zam yapmış oluyoruz bu sözleşmeyle birlikte. Ve yine sağladığımız mutabakat gereği sözleşmeli çalışanlarımıza getirmiş olduğumuz haklar itibariyle onlara da yüzde iki yüz gibi bir zam yapmış oluyoruz sözleşmeli personellerimize. Ve yılda dört kez verdiğimiz bayram ikramiyelerimiz, Ramazan Bayramı ikramiyesi, Kurban Bayramı ikramiyesi, bir Mayıs Emekçi Bayramı ikramiyesi ve Eğitim ikramiyesi. Dört ikramiyemize, e, yine sendikamızla birlikte vardığımız rakamsal değerler üzerinden, e, vardığımız anlaşma gereği ortalama yüzde doksan zam yapmış bulunuyoruz sözleşmemizle birlikte. Değerli dostlar, bu sözleşme aynı zamanda İ L O sözleşmelerine aykırı olarak tesis edilen iç hukuktaki tavan oranı limitini de aşmış bulunuyor ve bunun evrensel normlara uygun hale getirilmesi amacıyla da ciddi bir inisiyatif kullanmış bulunuyoruz ki sevgili başkanım ifade etti. İlk başta daha yıllar yıllar önce başkanların risk alarak, yöneticilerin risk alarak, ciddi bir inisiyatif kullanarak ortaya koydukları emekten yana duruş bugün artık Kanunsal uygulama haline geldi. Bu cesareti gösterebilmek bütün yöneticiler, sendikal mücadelede ve idari mücadelede hepimiz için çok kıymetli. İşte o yüzden emekten, emekçiden ve alın terinden yanayız diye söylerken bunu ciddiyetle, bunu inanarak ve bunu taraf olarak söylüyoruz aynı zamanda. İşte bu tavan oranı limitlerini de aşmış olmamız nedeniyle bütün idareci arkadaşlarımızla ve sendikamızla yan yana dayanışma halinde ciddi bir inisiyatif kullandığımızı da yine gururla ifade etmek istiyorum siz değerli çalışanlarımıza. Gerek sürecin işletilmesi, gerek katılımcılığı, gerek şeffaflığı, gerekse sonuçları ile İzmit Belediye'mize ve emekçilerimize yakışır bir toplu sözleşmeye imza atmış olmaktan dolayı hepimiz mutluluk duyuyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz. Emek harcayan değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İdareci arkadaşlarıma, sevgili başkan yardımcılarıma, değerli müdürlerime, tüm katılımcılık gösteren arkadaşlarıma ve tabii ki değerli sendikamıza, sevgili Erdal Başkanıma, değerli yöneticilerine çok emek harcadılar. Günlerce oturdular, çalıştılar. Bu kıymetliydi, bu emek sizler içindi, bizler içindi. Hepimiz bu belediyenin daha iyi olması, daha güzel şartlarda hizmet verebilmesi, mutlu olabilmesi ki sloganımız Gülümse İzmit'ti. Biz öncelikle kendi evimizden bu hareketi başlatmak çok kıymetli. Önce kendi çalışanlarımızın mutlu olması, kendi çalışanlarımızın huzurla işini yapabilmesi çok çok kıymetli. Elbette ki gönül ister ki çok çok daha iyi. Bu Türkiye'nin durumu, şu andaki durumu ortada, hepimizin malumu. İstiyoruz ki çok daha iyisi, çok daha güzeli olsun. Ama bu attığımız adımlar da büyük adımlar kent adına e, ve aynı zamanda belirleyici adımlar, diğer yönetimler, diğer e, kurumsal yapılar için de aslında öncü adımlar hepimiz açısından. Bu anlamda da mutluyuz, gururluyuz. Emek harcayan bütün yöneticilerimize, değerli sendikamıza e, ve destek veren kardeş sendikalara da çok teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinize güzellikler diliyorum. İyi sağlıklar diliyorum. Ne yapıyoruz başkanım? İmzalıyor muyuz? Evet. Üç nüsha değil mi imza? Dört nüsha. Dördüncü nerede? Dördüncüsü nerede? Tamam. Olmaz sonra şey. Kalem alabilir miyim arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Sayın Başkanım.
Hep birlikte alın yalnız. Dördünüzü de alıyorsunuz değil mi?
Seyhan Hanım, Seyhan Hanım şöyle bakarsak hep beraber bir de alalım.
Seyhan Hanım. Evet. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar.
Tabii tabii ya, bir aynı şey yapabilirsin.
Seyhan Hanım buna da atıyorsunuz.
Hı?
Burada da imzanız lazım. Öyle mi? Ha, pardon. Ben soyadını alacağım şey.
Evet, atılan imzaların hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sözleşmeye katılan tüm değerli misafirlerimizi, tüm değerli çalışanlarımızı belediyemizin önüne davet ediyorum. Orada bir toplu fotoğraf alalım hep beraber.
Evet.
Kapının önünde aşağıda.
Evet, buyurun.
Aynen, buyurun.
Hep birlikte aşağıya bir bugünü ölümsüzleştirelim.